Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarındasınız. Ve kaldığımız yerden Stray'in 13. bölümüne devam ediyoruz. Şimdi burada bir kapı var. Bu kapının ardında neler var? Hemen yola koyulalım. Buradan kaçmamız gerekiyor. Kediyi buradan amaç kurtarmak. Bu suni dünyadan kurtarmak. Gerçek dünyanın canlısı olan Vega bu dünyadan kurtulmalı. Bu suni dünyadan kurtulmalı. Şimdi bizim muhtemelen karşıya geçmemiz gerekiyor. O taşlardan birini sanırım alacak, bir şey yapacak ama ne yapacak? Ne yapacaksın? Ha, kıracak. Camı kıracak. Evet. Biz de oradan kaçacağız. Şunu mu ittireceğiz acaba? Nereden gideceğiz? Ha, buradan. Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Biz nereye geldik böyle? Şu kapıyı da açalım. Tamam, robotumuza kapıyı açtık. O da bize şuradaki kapıyı açacak herhalde. Evet. Hadi bir ha gayret. Her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım. Nöbetçiler geziyor bu arada. Kaydetti. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şuradan gideceğiz. Kapıyı kullanacağız. Biz buraya niye geldik ki? Biz buraya niye geldik? Dur bakalım. Yok, boşuna geldik biz buraya. Bizim asıl ihtiyacımız olan yer dışarısı. Yok, kalkamıyor. Yorgun herhalde. Ya da çok mu kaçırdı, ne yaptı?
Şimdi şuralardan bakıyorum nereden gidebiliriz diye. Şurada kuş yuvası var. Ne kuş yuvası ya? Burası ne o? Kuş yuvası işte. Dur bakalım şununla bir konuşalım. Bizden ne isteyecek? Ya da biz ondan ne isteyeceğiz? Ona göre davranın ufaklık diyor. Davran. Tamam da biraderim. Tamam, buradan geçtik. Benim başka yerden nasıl geçme ihtimalim olabilir ki? He. Onu ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şimdi aklıma gelen bir şey var. Şuradaki robot, drone robotu buraya sokup, yani onun buraya gelmesini sağlayıp sonra üstüne kapıyı kapatacağız. Asıl amaç bu. Gel. Gel bakalım. Hadi ama. Olmadı. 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 Yani biraz zor olacak ama yapacağız, başaracağız bunu. Bunu başaracağız. Onun gelmesini sağlayacağız. Yapma, hayır.
Evet. Onu oraya tıkadık. Zor oldu. Ama onu oraya tıkadık. Bu bizim için zor oldu. Kalsın orada, gezinsin. Biraz da oraya baksın. Peşimizde. Saçmalığa bak. Defol git işte. Çayımızı yudumlamadan olmaz. Güç alıyoruz. Şimdi burada da mı var? Sevledi. Şununla bir konuşalım. Ben bir tanışmak istiyorum. Ne diyor? Hey, başımı belaya sokma sakın. Sadece 758 yılım kaldı. Sonra yine özgürüm diyor. Oha. Bu hapiste şu an. 758 yıl hapis yemiş. Oğlum nasıl bir cenderenin içine düştün sen ya? 758 yıl ne demek? Geçer mi? Burada bir gün bile geçmez. Şimdi şunu bir kullanalım. Şu kapımızı açalım. Aynısını şunun için yapacağız. Ah! Aynısını onun için yapacağız, evet, ama o zaman şöyle yapacağız. Farklı bir şey deneyeceğim. İçeride onu saklamamız gerekiyor. Yani o robotu oradan almamız gerekiyor. Nasıl bir şey yapabiliriz? Çok güzel. Amaç şu. Gerçekten işimiz çok zor. Şimdi karşıya geçmemiz lazım. Evet. Eyvah. Bizim karşıya geçmemiz lazım. Yani şu kapıyı, karşıdaki kapıya geçmemiz gerekiyor bizim. O kapıya geçebilmemiz için şu ikisini, şu iki manyağı şunun içerisine tıkamak lazım. Şu hapse atmamız lazım. Şimdi şöyle. Tamam, o kaldı orada. Gelmesin. Bu da kapansın. O da kapansın.
Şimdi onu oraya götürdük. Tamam da bunu nasıl içeriye sokacağız şimdi? Sıkıntımız orada. Buradan baksın. Bu buradan baksın. Gel hadi gel. Gel. Şimdi öyle bir şey yapacağız ki. Hadi gel. Beni gör. Gör beni. Hadi. Beni gördü, gelmesi gerekiyor. Hadi gel oğlum. Hadi. Tam gördü. Şimdi oldu. Hadi. Gel bakayım buraya. Seni de kurtardım. Hadi sen de gidebilirsin. Hadi. Hadi. Sen de çık artık. Adın ne senin? Kapon. Hadi gençler. Sizi kurtarmaya geldim. Haydi. Şuradan geçebiliyor muyum? Aynen geçebiliyorum. Bu da kim? Aa, Clem. Tetikte kal. Dikkat et diyor. Geldiğimiz nokta burası. Buralarda neler var? Önce şunu bir kurtaralım. Tamam. Clem'i kurtardık. Sonunda Clem bizimle. Etrafı inceleyelim bakalım. Bu kapı kurtulma şansımız için tek çare.
Şu odaya gitmenin yolunu bul diyor. Oradaki odaya gidip o kaldıracı kullanacağız. Yani şuradan geçmemiz gerekiyor bizim. Buraya nasıl geçeceğiz? Şuradan mı geçeceğiz? Yok. Şu arabanın üstünden atlayabilir miyiz? Ya da şuradan bir şey var mı? Ona bakacağız. Yok. Şu olabilir aslında. Şimdi oldu. Anahtarı arabanın üstünde bırakmışlar. Biz üstüne çıkacağız herhalde. Kamyonetin. Tamam. Evet, işte böyle. Yönergeler belli yerlere götürüyor zaten bizi. Yani bizim ekstra bir şey düşünmemize gerek yok. Zaten belli yollar. Gideceğimiz yerler belli. Şu kapı açılsın ama biraz hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Hayır, bu değil, bu değil, bu değil. Hayır, bu değil. Hadi. Arabaya geç kaldık. Biz içeride yanlış yere saptık. O yüzden arabaya geç kaldık. Arabanın arkasına atlamamız gerekiyordu bizim. Şuradan. Şuradan. Hadi. Evet, işte böyle. İşte böyle. Clem'i biz kurtardık. Clem de bizi kurtardı. Şu an şehre geri döndük. Merkeze geri döndük. Robotlar ziv ziv geziyor. Clem de tam hızlı ve öfkeli. Haydi. Hayır Clem.
Clem, ne yaptın? Peşimizde bunca nöbetçi varken beraber kaçmamız imkansızdı. Bak bizi kendini yaktı. Bizim için kendini yaktı. Ben onları biraz oyalarım ama siz gitmelisiniz. Dış dünya manifestosu şöyle der. Dış dünyaya çıkmalıyız. Bedeli ne olursa olsun. Bunu ben yazdım. Clem yazmış. Vay be. B-12 bile üzülüyor. Vega da üzüldü. Artık sen de bizden birisin. Herkes dış dünyaya gidecek diye bir kaide yok ama birimiz gitmeli. Ve metro anahtarını almış olduk. Git hadi hemen. Rem'inde kalacaksın. Rem? Rem'inde kalacaksın. Küçük dünyalı. Gidelim artık. Clem'i de yakalayacaklar eyvah. Yapma be. Vay be. Burada mı kaldık? Burada kaldık biz. Buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde. Şimdilik hoşça kalın.